Ammar! Annen bütün gece gözünü kırpmadı.
Üzgünüm baba.
Neredeydin? Muhammed'le miydin gene?
Ne olacak şimdi?
Affet onu. Ben yaptım. Benim suçum.
Bu Tanrı hayatımız boyunca yardım etmişti.
Ama düştü, kırıldı. Kendine bile yardımı dokunmadı.
Ne biçim şeyler öğreniyorsun?
Allah gözle görülmez. Alçıdan yapılmamıştır.
Oğlum, biz tanrıları Kabe'de her gün görüyoruz. Korkuyorum yavrum. Sana zarar verecek kimseleri dinliyorsun.
Hazreti Muhammed'i dinliyorum anne.
Evet, Muhammed cömert, her şeyini paylaşıyor, dağıtıyor. Tebessümünü kimseden esirgemiyor. Ne var ki fikirleri tehlikeli.
Hangi fikri tehlikeli? Kimse açlıktan ölmemeli, zengin fakiri kandırmamalı, kuvvetli zayıfı ezmemeli. Bunlar mı tehlikeli fikirler? Genç kızlar zorla evlendirilmemeli, seçme ya da reddetme hakkı olmalı. Daha bu gece şöyle söyledi. Yeni doğmuş kızların gömülmesini engelleyin.
Ben şanslıydım. Annen hep oğlan doğurdu.
Öyle. Ama senle ben birbirimizi hiç tanımayabilirdik Yaser. Sen de doğmayabilirdin oğlum. İlk iki kız kardeşim gibi benim de gömülmem gerekiyormuş. Ne var ki babam yapamamış. Üçüncü bir bebeği daha öldürememiş. İkinci kızını toprağa gömerken bebek birden elini uzatmış. Babamın parmağını yakalamış. Hani bebekler her zaman yaparlar ya. Babam sonradan anlatmış anneme. Bir an, kısacık bir an sımsıkı tutmuş parmağını, sonra gevşemiş. Ancak o zaman babam elini çekebilmiş. Ben doğunca da haykırarak evden dışarı atmış kendini. Aynı şeyi bir daha yapamam, asla yapamam diye.
Sümeyye. Töreler böyle.
Ama yanlış. Bunlara izin veren tanrılar tanrı olamaz.
Hazreti Muhammed'e gideceğime söz verdim anne. Toplanıp ibadet edeceğiz.
Git. Büyük bir insan o.
Öyle.
Evet, git.
İki kişi var peşinde.
O